Arkadaşlar bugün daha vlog çekiyoruz. Bir de bir şey soracağım. Biz çıkacağız. Ee, video biraz az durabilir. Onu ne yapayım? Az olabilir. Hmm, çünkü e, tanıtımını yapacağız. Siz yorumlara ne oluyor? Siz yorumlara şey e, abi bir daha ay, işte bir daha çekin. Onu onu bir daha istiyoruz filan. Ağaç ev vlog çekin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha uzununu çekeceğiz. Heh.
Tamam, görüntü çok kötü bu arada.
Nasıl bakayım?
<laughs> Güneş şey ya. Çok kötü gözüküyor.
O zaman böyle.
Tamam hocam. Ha bak buradan net gözüküyorsun. Arkadaşlar şuradaki dağ eve gideceğiz.
Hadi gidelim bakalım.
Arkadaşlar bu arada geçen burada e, bizi köpek kovalamıştı. Onun video onun evet evet telefon yere düştü.
Ha arkadaşlar o yüzden video kapandı. O yüzden videoyu kapattım.
Bu arada ben şortlayım. Mal gibi şortla geldim.
Ayağım bitti boy.
Ee, bir de bağcıklarım açık. Eğer köpek möpek çıkarsa kaçamayacağım. Kaçarım ama.
Ama benim ayağım bitti ya. Ya biz salak mıyız? Sen şortla gelmişsin, ben de terlikle geldim.
Ya harbiden salağız biz. Ama tanıtım videosu ya.
Evet.
Arkadaşlar sonra bunun ardından bir e...
Çok büyük. Yani çok büyük.
evet.
Ya şu tahtayı götürek la.
Buna koyayım. Lan.
Değil mi?
Oğlum biz zaten bunu götürmemiş miydik?
Ben nereden bileyim buraya gelmiş.
Oğlum hayır, sadece tanıtak, hiçbir şey yapmayak. Ama çıkmışken de bunu getirek bence.
Değil mi? Ama yok be. O şey o zaman yaparız.
Evet. O zaman hem daha uzun olacak.
Yani.
Sadece tanıtacağız bu kadar.
Anam. O zaman yani kırk elli dakika sürer yani.
Hmm. kırk elli dakika kimse izlemez de.
Yani millet izlemez de.
Arkadaşlar bu saplardan tutunuyoruz.
Ama neden tanıtım videosuna çok kişi tanıtım videosuna çok kişi gelirse yani yani çok iyi olur.
Yoksa naneyi yeriz. Evet.
Ve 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 daha daha güzel olur. Neden daha çok kişi izler?
Heh. Arkadaşlar bu arada buralarda oğlum buralarda çok köpek var.
Tahta tahta. Hadi lan. Yukarıda göster. Ver bana, ver tanıtım.
Alacağım. Hadi bakalım.
Beni çekme.
Niye oğlum?
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi eve girelim.
Aa! Bu arada arkadaşlar sepeti bulduk.
Ne yapayım ben, ben buraya asla girmem.
Niye?
Şortla ben buraya giremem.
Kay oğlum bir şey yok ki zaten.
Hayır benim şuraya girmem gerekmiyor mu?
Ha gel ya gel. Ha.
Tamam ki. İmkansız sen.
Köpekler görür. Daha kötü olur.
Evet arkadaşlar. Burada burası benim odam. Şurada balkonumuz var gördüğünüz şekilde.
Hamza'nın odası balkonlu. Ya da beni de çekiyor.
Poyraz. Lan düşüyordum. Merdivenimizden çıkalım. Arka
Buraya çok alandan merdivenler ve.
buralar böyle. Siz devam edelim. Ya.
Bakın arkadaşlar gel bak.
Arkadaşlar burası bizim ağaca çıkış. Buradan böyle arka girişimiz var. Öbür arka girişimiz burada.
Burada bu ormanlarda domuzlar da oluyor.
Evet.
Biz kaç kez karşılaştık? Hatta buraya kaç kez.
Karşılaşmadık. Köpekle karşılaştık.
Ağacın çıkış diye burayı yaptık.
Arkadaşlar. Burası e, şurada ileride odun toplama yerimiz var. Aa, kolum kolum kolum. Neyse şuradan gidelim. Şurası da burası böyle misafir odası.
Bence hiç oraya girmeyin.
Ne oldu?
Siyah bir, bir şey gördüm mü? Siyah. Gel gel.
Hayır oğlum, amcalar geziyor.
Oğlum ne anlıyorsun?
Ben gördüm, bir şey yapmıyorlar. Ben bakınıp geliyorum kanka. Arka. Ne?
Sağ yukarıdan ses geldi Hamza gel buraya. Hamza acil gel buraya.
Arkadaşlar dur şurayı da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası da böyle. Üste çıkalım bir.
Yukarı çıkalım gözükmüyor.
Ne?
Hızlı ol, yukarı çıkalım gözükmüyor.
Kanka. Aa düşürecektim ya.
Gel gel.
Kanka nerede?
Şurada bak. Kanka şu hani biz orada kuyu bulmuştuk ya.
Ha oralarda mı?
Or oradan ses geldi.
Ha bir şey olmaz. Bak Boran ne yaptı buraya? Ha, arkadaşlar biraz geçip oturacağız. Oğlum.
Bak ben şimdi arkadaşlarımıza bir tane detay... Lan beni niye çekiyor?
He.
Arkadaşlarımıza bir tane detay detay göstermek istiyorum.
Anam anam.
Şimdi bakın. Arkadaşlar bu kabloyu öylesine mi bağladık biz sizce? Hayır.
Elektrik çekiyor arkadaşlar. Çok değişik. Şunu şuraya koy. Bakayım. Heh. Bak kesik. Ama elektrik çarpabilir. Dokunmayalım.
Evet. Ben bakacağım galiba. Bakın arkadaşlar burası da burayı açacağız daha.
Şuraya aa,
Ha, çapalarla açacağız burayı.
evet.
Bakın arkadaşlar, bir de size burada şeyi göstermek istiyorum. Mesela bu çimenler var ya.
Bunları biz yıkmıyoruz. Kablo gibi bir şeyler bağlıyoruz.
Kablo gibi bir şey bulduk. Dikenler, bak bu yolu açmak için mesela buradan dikenleri arkaya sarkıttık. Arkadan da bunlarla bağladık. Şuradaki dala bağladık arkadaşlar.
Yani biraz da sen beni çeksene.
Okey hocam, çekelim. Saçında bir şey kalmış tam şurada.
Heh. Arkadaşlar bunun part ikisi ya part üç gibi bir şey tanıtım videosundan.
Evet.
Ama tanıtım videosu değil ya. Daha tamam bir şey olmaz.
altı dakika oldu bu arada.
Kaç?
altı dakika.
Bir şey olmaz. Kaç? Unuttum anasını satayım.
<clears throat>
Ya tanıtım videosu olmasın ya.
Ama tanıtım videosu olsun.
Part ikisini çekeriz.
Tam part ikisini yarın çekelim ama. Çok fazla kalmamız şey değil, iyi değil.
Tamam tamam part ikisini yarın çekeriz. Bu tanıtım değil kanka.
Kanka.
Tanıtım değil, yüzde yüz. Arkadaşlar bu tanıtım değildir lan. Allah Allah. Sinir etmeyin adamı. Ne olmuş ya?
<laughs> Hamza baba sinirli. Onun sikeyim lan. Pardon. P R D N. Düşüyordum.
Neyse yukarı çıkalım. Yukarı. Yukarı çıkalım.
Oğlum bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay merdiveni yıktın.
Kanka ben yıkmadım. Kendisi şey olmuş. Uzun zamandır gelmiyoruz zaten.
Zaten uzun zamandır.
Oo çalışıyor usta ya.
Uzun zamandır mı? Dün geldik ya.
Ya doğru. Usta çalışıyor ya usta. Canım usta.
Çalılar olmuş, o yüzden kaydı.
Yavaş yavaş gidelim. Kamerayı niye sana?
Arkadaşlar bu videoyu benim sınıftakiler istedi. Sinir bozuldu. Attım videoyu ya. Sizin de
Çağan'a buradan selam söyle.
Çağan'ın kardeşimize selam olsun. Onun da YouTube kanalı var. Onun
Evet, ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ama adını bilmiyorum. Unuttuk lan.
Neydi lan?
Çok değişik bir şeydi ama.
<laughs> Evet bu arada.
Neyse. Heh.
Fenerbahçe şeyi var. Fenerbahçe editleri falan şey yapıyor.
Tamam tamam. Yaman kardeşimize de
Ha evet. Onun da kanalı var.
söyleyelim. Evet.
Dextro F H diye. İlk adı As Dextro ay A S T
Dextro. Ya bırak bırak ilk adı. Aa, ilk adını göz söyleme.
A S Tamam. Em, ay Dextro F H.
Dextro P U B G. P U B G.
F H değiştirdi. Dextro F H.
Burayı adını değiştiriyor.
<laughs> Dextro F S başka bizden kim istiyordu? Egehan istiyordu.
Heh, ona da selamımız olsun. Onun Brawl Stars kanalı var. YouTube açsa
Ama da kanalı değil.
bilemiyoruz.
Ka Brawl Stars hesabı var.
Kanalı yok. Brawl Stars hesabı var. Brawl Stars oynayanlar Brawl Stars en iyisi yazsın.
Tozları alıyor. Ne geldi lan oradan, altıma sıçtım var ya. Kediymiş.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum çok yakın çekiyorum ben ha.
Aa. Ana, Burada unuttum.
Aga be, arkadaki çalan şarkıyı siz de duymuşsunuzdur inşallah. Sezen Aksu.
Kanka. Anam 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 bak.
Bir başka paramparça bir kalbin.
Arkadaşlar sopa düz Poyraz gibi. Nalle. Devam edelim. Poyraz gibi.
Arkadaşlar bir tane benim çok sevdiğim bir tane YouTuber var. Kafalar. Bir de Bakir Kertenkele yani. Emirhan Kuruyoğlu.
Bakir Kertenkele otuz bire selamımız olsun.
Bakın. Ben şimdi buradan e, hepsine selam gönderiyorum. İzlediğim YouTuber'lardan.
Sa- Sasuke Barışçı'yı sattı ya.
Ben var ya satmadı aslında, açıklama da yaptı. Ama ben Sasuke Barış'ı artık izlemiyorum kardeşim. Artık Elraenn. Mesela hmm, Elraenn. Diğerinin
Enver. Unuttum.
ne onun ismi?
Oğlum ikide bir de Enver diyorsun. Beni çek ya. Arkadaşlar benle oynamak istiyorsanız Hamza Demirci sıfır dört yazın P U B G şeyinde benimle oynayabilirsin.
Benim de hepsi birleşik, hepsi büyük T X Y Kaplan arkadaşlar, oynayabilirsiniz.
Sen onu yayınlayamazsın ki.
Evet. Niye yayınlayamıyormuşum?
Şaka yapıyorum oğlum. Arkadaşlar hatta yay- yayınlayacağım bunu.
Allah Allah, niye çekiyorsunuz zaman?
Belki belki çekmeyeceğim. Nereden biliyorum?
He, adam doğru söylüyor.
Belki çekmeyeceğim.
İşte benim Elraenn, sonra Rane, Sempatiko. Ne oluyor lan?
<laughs> Şaka yaptım.
Sempatiko. Ee, başka kim vardı? Bakir Kertenkele, Emirhan Kuruyoğlu.
Oldu derken.
Emirhan Kuruyoğlu oğlum ismi.
Şaka yaptım. Diğer.
Bir de Big Magic. İsmi öyleydi. Big Magic. Yani öyle okunuyor. Ama Big Ma- Big Magic diye yazılıyor. Onu izliyorum.
He he. Dur dur. Eyüp bunu izliyorsa I D'si Cici Kuş otuz bir otuz bir. Ama değiştirmiş olabilir.
Arkadaşlar ee, bir de bir şey söyleyeceğim.
Kaç dakika oldu?
Hemen bakalım dostum. on bir dakika olmuş.
Oo, oğlum beni çekmiyorsun.
He lan.
Oo!
Arkadaşlar ben bir de bir şey söyleyeceğim. Benim en sevdiğim YouTuber'lar. Bak yani YouTuber.
Ya başlayacağım senin YouTuber'ına ya.
Abi bak, bak bunu söylemek isterim.
He Hamza Hampo eksi olmuş değil mi?
Yo. Kafalar. Ama ne yapabilirim?
Niye ters tutuyor kanka?
Oğlum kamera bur buraya çekiyor. Beni çekiyor şu anda.
Kanka. Sen kameracı değilsin ama.
Kameracı çek burayı mı? Kamera çekiyor mu arkadaşlar?
Nereye çıkıyorsun lan?
Hamza sinirli.
Hadi bir.
Kafalar eğer bizi izlerse onlara çok selamlar.
Arkadaşlar kafaları kafalara söyleyin yani.
Oo hocam yasaklı madde hocam.
Ay.
O ne ya? Aa ağaçları kırdı, linçleyeyim bunu.
Yok lan istemeyin vallahi kafanızı buna atarım ha.
<laughs> Hamza baba sinirli.
Ya bana başlayacağım.
Kral nereye gidiyorsun?
Hadi bunu aşağı atalım. Arkadaşlar için. Ama çek ha.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim, bok gibi gözüküyor.
Arka kanka beni çekeceksin yani oraya değil.
<laughs> Çok güneş. Tamam ben seni çekiyorum oğlum.
Arkadaşlar atıyorum.
Atıyorum.
Ay.
Bekle onu ben minnetleyeyim şöyle. Gözükmüyor. Baba Firo. Ona ne lan, o araba ne lan?
Ne oğlum biri?
Beyaz arabaya bak lan.
Her şey dökülüyor kanka.
O kim lan salıncakla sallanıyor. Arkadaşlar bakın buradan manzara gözükmüyor. Burada ekran çok şey.
Ee,
Ekran çok şey değil de güneş çok.
beni çekme, beni çekme.
Çekmiyorum seni.
Beni çekme.
<laughs> Çekme.
Oo, arabayı göster, arabayı.
Uy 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 uy. Çek arabaya çek. Çek karizmayı çek.
Biz salak mıyız?
Niye?
Biz daha büyüyünce Porsche alacağız.
<laughs> Yo ben Porsche almayacağım. Ben B M W M dört alacağım.
O ne?
Masmavi.
Böyle koyarım ha.
Ananı avradını.
Hadi gelin buraya bakalım.
Arkadaşlar.
Hmm.
Ne oluyor lan? Ay Hamza inek mi bak? Her, her bu köpek avlamasını duyduğumuzda bir köpek bizi kovalıyor.
Kanka tamam birazdan bitiririz. Hayır baksana. Niye böyle?
Sen.
Arkadaşlar için arkadaşlar.
Ananı. <laughs> Kamera öldü.
Ona kardeşim selamlar. Kesenin gidiyor.
<laughs>
Görüşürüz. Aşağı aşağı aşağı.
Kapat.
Keser gitti. Çek bakayım.
Ama gitti lan. Kim?
Keser gitti.
Ananı sikeyim lan.
Lan keser kayboldu.
<laughs>
Dur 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 dur.
Keseri.
Oo Abbas. Abbas.
Atlas. Bunu aldık ananı. Bunu aldık Abbas. Bunu da aldık.
Oo.
Takipçilerin için. Ananı sikeyim. Aa.
Ya sen ne kadar salak bir çocuksun.
Aa kesti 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 kesti.
Kanka beni çek. Nasıl da çekiyor ya.
Aa.
Oturak oğlum. Gel gel oturak gel. Birazdan bir şeyler yaparız. He arkadaşlar. Ne bakıyorsunuz lan?
Abi ya çok pis düştüm. Arkadaşlar.
Kanka antrenman vlog. Vlog.
Vlog ne lan?
Vlog işte ya.
Vlog ne lan? Ya Ebo ile Şakalı nasıl geçeceğiz ya? Onları geçemeyiz amına koyayım. Ha bu arada ben Ebo ile Şakalı da çok izliyorum.
Ebo'nun
Yani çok seviyorum. Çok sevdiğim YouTuber'lar. Çok sevdiğim insanlar.
onların sahnesinde kavga çıktı, hatırlıyor musun?
<laughs> Nerede çıktı o?
Oğlum bir tane, bir tane konserinde kavga çıktı ya.
Kimin?
Fotoğraf çekmeye gittiler, çakalı, çakalı vurdular. Çakal gitti adamın yüzüne vurdu. Çok büyük kavga çıktı. Güvenlik geldi, daha çok büyük. Ya ben niye bunları anlatıyorum?
Hayır Uzi değil miydi oğlum o? Veya Haku. Ha Hakan yani. Hakan diyorum bak, Hakan abi. Blok üç yani. Benim aralarında en sevdiğim kişi Ebo.
Ya.
Ama bir de Ati, Ati, Atilla abiyi çok seviyorum. Sen aralarından en çok kimi seviyorsun?
Yürü.
Ben Çakal, ben Çakal'ı da çok seviyorum.
Ne diyorsun oğlum? Mertcan Bahar varken burada.
Oo kral, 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 kral Mertcan var.
Adam ol lan.
Bu arada Mertcan var da çok izliyorum.
Ya Mertcan abi beni takıma al. Garantiyi söylüyorum. Kanka adam gelecek İstanbul'dan beni mi alacak?
Oğlum İstanbul'da o da Kadıköy'de oturmuyor ki. Pendik'te oturuyor ama.
Aa.
Pendik Kartal.
Kızlarda kanka, kızlarda izle. Aa parmağım kırıldı. Kanka izliyorum. Lan aşağı gidiyordum. <laughs>
Bak ben direkt onları çekerim, anlatabiliyor muyum yani? Çekerim derken sempatiko vibe aldım buradan.
Oo. Kanka bak.
Çok boş yapıyoruz var. Ananı. Ya adam kozalak atıcısı. Bir daha yap bakayım o hareketi.
Nerede? Kozalak yok.
Attın ya oraya amına koyayım.
Arkadaşlar izleyin. Dünya yıldızı olacak.
Recep İvedik atışı geliyor. Gitti gitti gitti.
En aşağı gitti lan.
O nasıl gitsin? Ananı avradını bak.
Dur bir daha atıyorum.
Arkadaşlar yakalandık ona yine.
Kaç kaç kaç.
Recep İvedik.
Anam.
Sen onu nasıl attın lan?
Oğlum oradaki şeye geldi bu arada. Gel geçelim.
Aa. Kanka şurada papatyalar var annem. Annemiz gelip papatyalar toplamamız yok mu?
Lan gel ya.
Yok mu öyle bir şey?
Gel gel yapalım.
Sen niye öyle bir şey istemedin şimdi?
Kanka.
Lan! Sana bir şey söyleyeyim mi? Kameradan kamuflaj olmuşsun ha. Harbi diyorum sana.
Ne oldu? Ne dedin?
Kameradan şuradan var ya kamuflaj olmuştun. Aa abim değil mi lan o?
Abini çekmeyeyim değil mi? Tamam abi. Oo! Oo! Şşt.
Ya bir dur ya. Beni çek.
Çek, kralı çek.
Görüşürüz. Arkadaşlar buradan atlayacağım, yüz abone gelsin. Poyraz hesabım sana.
Tamam. Adam atlıyor ya. Kay kay kay. Vazgeçti.
Allah!
Ya adam atlıyor ya. Ananı lan. Hamza kapatayım mı videoyu?
Kafama götür.
Videoyu kapama deyince.
Bak bir sihirlik dostum. Edit yaparsınız böyle.
Tamam.
Kanka bir benim şansıma sokayım ya.
Amına ki. Oğlum Hamza.
Ne?
Köpek uğla, uğulayışını gördün mü? Yani duydun mu?
Ay, tamam tamam.
Ananı arvadını. Kanka on dokuz on dokuz dakika kırk altı kırk yedi saniye oldu kanka.
Lan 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 lan. Burada bitirek deme.
Evet.
Daha çok cıvıtmayalım. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir bitiriş, şöyle bir bitireceğim.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın tabi.
Unutmayın. Bir de senin
Tabi unutmayın. Bir de arkadaşlar yorum yapın. Benim için motive.
adam gidiyor ya.
Hadi gidelim hadi. Kapat kapat.
Arkadaşlar bay bay.